Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar efendim. Hayat arkadaşını bulma seminerleri olan Sana Göre Bir Var'ın kampını yapıyoruz. on beş on sekiz Ekim iki bin yirmi bir tarihleri arasında Toka Otel Bodrum'dayız. Sizler için harika workshoplar ve seminerler hazırladık. Buğra Bahadırlı, Melek Dilek Kırıkkanat ve bendeniz Billur Kalkavan sizlerle birlikteyiz. Daha fazla bilgi almak ve rezervasyon yaptırmak için sıfır beş yüz elli iki üç yüz doksan dört doksan yedi seksen beşi arayın. Sana Göre Biri Var kampa hepinizi bekliyoruz. Oğuzhan'cığım iki bin yirmi bir Ekim Başak Burçları.
Önemli bir ay. Önemli bir ay, önemli bir ay. Tam anlamıyla maddi konuların çok fazlasıyla gündemde olacağı, borç, alacak, harcama gibi konuların fazlasıyla gündemde olacağı, yönetici gezegeni Merkür'ün de retroda olduğu için ortak uyumu yakalamakta zorlanacağı bir aya giriyoruz.
Hmm.
Şimdi tabii ki Jüpiter Kova burcunda ve durağan pozisyonda bu ay. Aynı şekilde Satürn de Kova burcunda durağan pozisyonda olacak. O ikisinin de durağan olduğu ayın on biri ve ayın on sekizi birkaç gün önce ve sonra ekstradan parasal e, ihtiyaçlar olacak. Ekstra masraflar çıkacak. Maddi ve ekonomik zorlanabileceği şeyler. Yani mesela atıyorum işte evdeki buzdolabının arızalanıp buzdolabının değişmesi. Yani bir buzdolabı servet olduğu için ülkede yani on bin lira yani. Veya işte çamaşır makinesinin hanım artık diyecek ki beye çamaşır makinesi artık çalışmıyor yani gibi gibi beklenmedik ekstra küçük ve orta ölçekli harcamaların çıkacağı ve bu harcamaların karşılığında en erken Kasım'da geleceği bir ay yaşayacak. Ondan dolayı da
Yani buzdolabı alırsa Kasım'da mı teslim edecekler?
yani en azından <laughs> hayır.
<laughs> İki ay buzdolapsız.
Karşılığındaki parayı Kasım'da bulacak.
<laughs> Ha, anladım canım.
Yani onun için fazlasıyla borçlanacak. Yani bu ay Başak Burçları için borçlanabilecekleri, e, ekonomik olarak yaptırımlarla karşılaşabilecekleri ayın biraz da altısı, on biri, on sekizi, yirmi biri ve yirmi altısı bir gün önce ve sonralarında karşılarına çıkabilecek e, ekonomik problemleri e, çözerken zorlanacakları bir döngü.
Hiç hoşlarına gitmeyecek bu söylediklerin.
Eğer döviz borcunuz varsa zaten şimdiden söyleyeyim ayvayı yediniz. E, çünkü e, o sekizinci ev ve on birinci ev üstünden gelen kombinasyonlar yabancı para birimlerinde olabilecek yükselişlerin sizin ekonominizi daha da fazla sarsacağını gösteriyor sevgili Başak. Şimdi genel olarak ayın döngüleri para, madde, üretim, üretim değerleri, işte terfi beklentisi ama o terfi beklentisinin ayın on sekizinden sonraya doğru hareketlenmesi. Eğer doğum haritanda Doğduğun anda sen bir Başaksın ama Merkür'ün de retroysa o terfi pozisyonları senin adına iyi gelecek. Yani haritanı bilmeden söyleyemem. Saygılarımla.